All right, working with single variables is pretty fun, but what if we want to work with a lot of variables, but we don't want to have a bunch of different names flying around our code?
Peki, tek değişkenle çalışmak oldukça eğlenceli. Peki ya birçok değişkenle çalışmak istersek ama kodumuzun içinde pek çok farklı isim uçuşmasını istemezsek?
In this case, arrays are gonna come in really handy. Arrays are a really fundamental data structure for any programming language that you will use, and they're really, really useful, particularly as we'll see in C S fifty.
Bu durumda diziler yani array'ler oldukça işe yarar. Diziler kullanacağımız herhangi bir programlama dili için gerçekten temel bir veri yapısıdır. Ve göreceğimiz gibi özellikle C S elli'de çok kullanışlıdır.
We use arrays to hold values of the same data type at contiguous memory locations.
Dizileri bitişik bellek konumlarında aynı veri tipinde değerleri tutmak için kullanırız.
That is to say, it's a way that we can group a bunch of integers together in memory, or a bunch of characters or floats in memory really close together, and work with them without having to give each one its own unique name, which can get cumbersome after a little while.
Bunun anlamı bellekte bir miktar tam sayıyı, bir miktar ondalık sayıyı veya karakteri birbirine yakın bir şekilde gruplayabiliriz ve her birine ayrı bir isim vermeden çalışabiliriz ki bu bir süre sonra külfetli bir işten bizi kurtarır.
Now, one way to analogize arrays is to think about your local post office for a second.
Dizilere benzetme yapmanın bir yolu bir an için yerel postanenizi düşünmek.
So step away from programming and just close your eyes and visualize in your mind your local post office.
Yani programlamadan uzaklaşın ve gözlerinizi kapatın ve yerel postanenizi gözünüzün önüne getirin.
Usually, in most post offices, there's a large bank of post office boxes on the wall.
Genelde çoğu postanede duvarda geniş bir alanda posta kutuları sıralıdır.
An array is a giant block of contiguous memory, the same way that a mail bank in your post office is a large space on the wall of the post office.
Bir dizi dev bir bitişik bellek bloğudur. Aynı postanenizin duvarındaki geniş bir alanda duran posta kutuları gibidir.
Arrays have been partitioned into small, identically sized blocks of space, each of which is called an element.
Diziler küçük ve eşit büyüklükte parçalara ayrılmıştır ve bu parçaların her birine eleman denir.
In the same way that the wall at the post office has been partitioned into small, identically sized blocks of space, which we call a P O box.
Tıpkı postanedeki posta kutusu dediğimiz küçük eşit büyüklükte parçalar gibi. Dizinin her bir elemanı belli bir miktarda veri depolayabilir.
Each element of the array can store a certain amount of data, just as each post office box is able to hold a certain amount of mail.
Aynı her bir posta kutusunun belli bir miktar posta tutabildiği gibi. Dizinin her elemanında tam sayı veya karakter gibi aynı veri tipinin değişkenleri depolanabilir.
What can be stored in each element of the array? It's variables of the same data type, such as int or char.
Posta kutularına mektup veya paket gibi sadece aynı türden şeyler koymaya benzer.
Just like in your post office box, you can only fit things of a similar type, such as letters or small packages.
Son olarak dizinin her bir elemanına aynı posta kutumuza numarasını bilerek ulaştığımız gibi indeks numarasıyla ulaşabiliriz.
Lastly, we can access each element of the array directly by index number, just as we can access our post office box by knowing its mailbox number.
Umarım bu analoji muhtemelen tanıdığınız başka bir şeye benzetme yaparak diziler fikrini aklınıza yerleştirmiştir.
Hopefully that analogy helps to helps you get your head around the idea of arrays by analogizing to something else that you are probably already familiar with. In C, the elements of an array are indexed starting from zero, not from one, and this is really important.
C dilinde bir dizinin elemanları sıfırdan başlayarak indekslenir.
And in fact, this is why we in C S fifty and why computer scientists frequently will count from zero.
Birden değil ve bu gerçekten önemlidir. Ve aslında C S elli'de bizler ve bilgisayar bilimcilerin sıkça sıfırdan saymaya başlamasının nedeni C'nin dizi indekslemesinin sıfırdan başlamasıdır.
It's because of C's array indexing, which always starts at zero. So if an array consists of n elements, the first element of that array is located at index zero, and the last element of the array is located at index n minus one.
Yani bir dizide n eleman varsa o dizinin ilk elemanı indeks sıfırda yer alır ve dizinin son elemanı indeks n eksi birde yer alır.
Again, if there's n elements in our array, the last index is n minus one.
Yine dizimizde n eleman varsa son indeks n eksi birdir.
So if our array has fifty elements, the first element is located at index zero, and the last element is located at index forty-nine.
Yani eğer dizimizde elli eleman varsa ilk eleman indeks sıfırda ve son eleman indeks kırk dokuzda yer alır. Maalesef veya bakış açınıza bağlı olarak neyse ki C bu konuda oldukça hoşgörülüdür.
Unfortunately, or fortunately, depending on your perspective, C is very lenient here. It will not prevent you from going out of bounds of your array.
Dizinizin sınırları dışına çıkmanıza engel olmayacaktır.
You could access the minus forty-eighth element of your array or the fifty-ninth element of your array if your array only has fifty elements.
Dizinizde sadece elli eleman varsa bile dizinizin eksi üçüncü elemanına veya elli dokuzuncu elemanına erişebilirsiniz.
It won't stop you from your program from compiling, but at runtime you might encounter a dreaded segmentation fault if you start to access memory that is outside the bounds of what you asked your program to give you.
Programınızın derlenmesine engel olmayacaktır ama çalışma zamanında programın size verebileceği sınırın dışındaki belleğe erişmeye başlarsanız korkunç bir bölümleme hatası yani segmentation fault'la karşılaşabilirsiniz.
So do be careful.
O yüzden dikkatli olun.
What does an array declaration look like?
Dizi tanımı nasıl görünür?
How do we code an array into existence like we code any other variable?
Herhangi bir değişkeni kodladığınız gibi bir diziyi oluşturmak için nasıl kodlarız?
There are three parts to an array declaration: a type, a name, and a size.
Dizi tanımının üç bölümü vardır. Tip, isim ve boyut.
This is very similar to a variable declaration, which is just a type and a name, the size element being the special case for an array because we are getting a bunch of them at the same time.
Tip ve isimden oluşan değişken tanımına çok benzer. Boyut elemanı ise dizi için özel durumdur.
So the type is what kind of variable you want each element of the array to be.
Çünkü değişkenlerden aynı anda belli bir miktar alıyoruz. Tip dizinin her bir elemanının ne tür bir değişken olacağıdır.
Do you want it to be an array of integers? Then your data type should be int.
Tam sayılardan oluşan bir dizi mi istiyorsunuz?
Do you want it to be an array of doubles or floats?
O zaman veri tipiniz int olmalı.
Data type should be double or float.
Double veya float'tan oluşan bir dizi mi istiyorsunuz?
The name is what you want to call your array.
Veri tipi double veya float sayı olmalı.
What do you want to name this giant bank of integers or floats or chars or doubles or whatever you have, whatever have you?
İsim dizinize ne demek istiyorsanız odur. Tam sayılardan, ondalık sayılardan, büyük sayılardan veya herhangi bir şeyden oluşan bu dev kümeye ne isim vermek istiyorsunuz?
Uh, what do you want to call it? Pretty self-explanatory. Lastly, size, which goes inside of square brackets, is how many elements you would like your array to contain.
Ona ne demek istiyorsunuz? Kendiliğinden anlaşılıyor.
How many integers do you want? How many floats do you want? So for example, int student grades forty.
Son olarak kare parantez içine yazılan boyut dizinizin kaç eleman içermesini istediğinizdir.
This declares an array called student grades, which consists of forty integers.
Kaç tane tam sayı istiyorsunuz? Kaç float istiyorsunuz? Mesela int student grades kırk.
Pretty self-explanatory, I hope.
Bu student grades adında kırk tam sayı içeren bir dizi tanımlar.
Here's another example. Double menu prices eight.
Umarım kendiliğinden anlaşılıyordur. İşte başka bir örnek.
This creates an array called menu prices, which consists of room in memory for eight doubles.
Double menu prices sekiz. Bu bellekte sekiz double yeri olan menu prices adında bir dizi yaratır.
If you think of every element of an array of type data type, so for example, of a single element of an array of type int, the same way you would think of any other variable of type int, all the familiar operations that we discussed previously in the operations video will make sense.
Şimdi veri tipi türündeki dizinin elemanlarını düşünün. Mesela int türündeki bir dizinin elemanını int türü bir değişken gibi düşünürseniz, önceden operasyonlar videosunda anlattığımız operasyonlar anlamlı hale gelecektir. O zaman burada truth table adında boolean'lardan oluşan ve on boolean için yeri olan bir dizi tanımlayabiliriz.
So here we could declare an array of Booleans called truth table, which consists of ten, room for ten Booleans.
Ve sonra boolean tipindeki herhangi bir değişkene atadığımız gibi truth table'ın hangi elemanı olduğunu belirtmek için truth table köşeli parantez iki deriz.
And then just like we could assign a value to any other variable of type Boolean, we could say something like truth table square bracket two, which is how we indicate which element of the truth table?
Truth table'ın üçüncü elemanı. Çünkü hatırlayın, sıfırdan başlayarak sayıyoruz.
The third element of the truth table.
Truth table'ın üçüncü elemanını bu şekilde belirtiriz.
Remember, we're counting from zero. So that's how we indicate the third element of the truth table.
Truth table iki eşittir yanlış.
Truth table two equals false, just like we could declare, or we could assign rather, any Boolean type variable to be false.
Herhangi başka bir boolean tipinde değişkeni atayabileceğimiz gibi koşullarda da bunu kullanabiliriz.
We can also use it in conditions.
If truth table yedi eşittir eşittir true'nun anlamı, truth table'ın sekizinci elemanı doğruysa belki kullanıcıya şöyle bir mesaj yazmak isteriz.
If truth table seven equals equals true, which is to say if the eighth element of truth table is true, maybe we want to print a message to the user, printf true.
Printf true. Bu da truth table on eşittir true dememize neden oluyor, değil mi?
I could also just say truth table ten equals true, right?
Aslında diyebilirim ama bu oldukça tehlikeli çünkü hatırlayın on boolean içeren bir dizimiz var.
Well, I can, but it's pretty dangerous because remember, we have an array of ten Booleans.
Yani derleyicinin bize verdiği en yüksek indeks dokuz.
So the highest index that the compiler has given us is nine.
Bu program derlenecektir ama truth table onun olmasını beklediğimiz yerde başka bir şey varsa bir bölümleme hatası,
This program will, will compile, but if something else in memory exists where we would expect truth table ten to go, we could suffer a segmentation fault.
segmentation fault'la karşılaşabiliriz. Bir şey olmayabilirdi ama genel olarak oldukça tehlikelidir.
We might get away with it, but in general, pretty dangerous. So what I'm doing here is legal C, not necessarily the best move.
Yani burada yaptığım C kurallarına uygun ama en iyi hamle olmayabilir. Şimdi eş zamanlı olarak bir dizi tanımlayıp başlattığımızda diziyi başlangıç değerleriyle doldurabileceğiniz oldukça özel bir söz dizimi var.
Now, when you declare and initialize an array simultaneously, there's actually a pretty special syntax that you can use to fill up the array with its starting values. It can get kind of cumbersome to declare an array of size a hundred and then have to say element zero equals this, element one equals this, element two equals that.
Boyutu yüz olan bir diziyi tanımlamak çok uğraştırabilir. Şöyle yapmak gerekir. Eleman sıfır eşittir bu, eleman bir eşittir bu, eleman iki eşittir şu. Ne anlamı var değil mi?
What's the point, right? If it's a small array, you could do something like this.
Eğer küçük bir dizi ise bunun gibi bir şey yapabilirsiniz.
Bool truth table three equals open curly brace, and then comma separate the list of elements that you want to put in the array.
Bool truth table üç eşittir süslü parantez aç ve sonra diziye koymak istediğiniz elemanları virgülle ayır. Sonra süslü parantez kapat noktalı virgül.
Then close curly brace, semicolon.
Bu truth table adında boyutu üç olan bir dizi yaratır ve elemanları da
This creates an array of size three called truth table with elements false, true, and true.
false, true ve true.
And in fact, the instantiation syntax I have here is exactly the same as doing the individual element syntax below.
Ve aslında buradaki başlangıç söz dizimi tam olarak aşağıdaki tekil eleman söz dizimiyle aynı şeyi yapıyor.
These two ways of coding would produce the exact same array.
Bu iki türlü kodlama tam olarak aynı diziyi üretecektir.
Similarly, we could iterate over all of the elements of an array using a loop, which in fact is a very strongly recommended at-home exercise.
Benzer şekilde bir dizinin elemanları içinde döngü kullanarak dolaşabiliriz ki bu da şiddetle tavsiye edilen bir ev ödevi.
How do you create an array of one hundred integers where every element of the array is its index?
Her bir elemanın değeri indeksi olan yüz tam sayılı bir dizi nasıl yaratırsınız? Yani mesela yüz tam sayılı bir dizimiz var ve ilk elemana sıfır koymak istiyoruz, ikinci elemana bir koymak istiyoruz, üçüncü elemana iki koymak istiyoruz ve böyle devam ediyor.
So for example, we have an array of a hundred integers, and in the first element we want to put zero, in the second element we want to put one, in the third element we want to put two, and so on and so on. That's a really good at-home exercise to do that.
Bunu yapmak gerçekten güzel bir ev ödevi.
Here, doesn't look like too much has changed, but notice that in between the square brackets this time, I've actually omitted the number.
Burada fazla bir şey değişmiş gibi görünmüyor ama dikkat edin, bu kez köşeli parantezlerin arasında numarayı yazmadım. Eğer dizi yaratmak için bu çok özel başlangıç söz dizimini kullanıyorsanız, önceden dizinin boyutunu belirtmenize gerek yok.
If you're using this very special instantiation syntax to create an array, you actually don't need to indicate the size of the array beforehand.
Derleyici eşittir işaretinin sağına üç eleman koyduğunuz için boyutu üç olan bir dizi istediğinizi bilecek kadar akıllı.
The compiler is smart enough to know that you actually want an array of size three because you put three elements to the right of the equal sign.
Eğer dört tane koymuş olsaydınız size boyutu dört olan bir truth table verirdi ve böyle devam eder.
Had you had put four, it would have given you a truth table of size four, and so on and so on. Arrays are not restricted to a single dimension, which is pretty cool.
Diziler tek boyutta sınırlı değildir ki bu oldukça güzel.
You can actually have as many size specifiers as you wish.
Aslında istediğiniz kadar yan belirticiniz olabilir.
So for example, if you want to create a board for the game Battleship, which if you've ever played is a game that is played with pegs on a ten by ten grid, you could create an array like this.
Yani mesela eğer Amiral Battı oyunu yaratmak isterseniz ki eğer oynadıysanız ona on alanlarda oynanan bir oyundur, böyle bir dizi yaratabilirsiniz.
You could say bool battleship square bracket ten, close square bracket, square bracket ten, close square bracket.
Bool Battleship, köşeli parantez on, köşeli parantez kapat, köşeli parantez on, köşeli parantez kapat diyebilirsiniz.
And then you can choose to interpret this in your mind as a ten by ten grid of cells.
Ve sonra bunu aklınızda ona on hücreler olarak yorumlayabilirsiniz. Aslında bellekte yüz elemanlı tek boyutlu bir dizi oluşturuyor ve bu aslında üç, dört veya beş boyutunuz varsa da böyle devam ediyor.
Now, in fact, in memory, it really does just remain a one hundred element single-dimensional array. Um, and this, this, in fact, goes for if you have three dimensions or four or five, it really just does become multiply all of the indices or all of the size specifiers together, and you just get a one-dimensional array of that size.
Gerçekte sadece bütün indeksleri veya bütün boyut belirticilerini çarpıyor ve o boyutta tek boyutlu bir diziniz oluyor. Ama organizasyon ve görselleştirme ve insan algısı açısından Tic-Tac-Toe veya Amiral Battı veya onun gibi bir oyun üzerinde çalışıyorsanız tablo ile çalışmak çok daha kolaydır.
But in terms of organization and visualization and human perception, it can be a lot easier to work with a grid if you're working on a game like Tic-Tac-Toe or Battleship or something like that.
Tic-Tac-Toe'yu dokuz kareli bir hat olarak
Um, It's a great abstraction instead of having to think about a tic-tac-toe board as a line of nine squares or a battleship board as a line of one hundred squares.
veya Amiral Battı'yı yüz kareli bir hat olarak düşünmek yerine harika bir soyutlama. ona onluk bir tablo veya üçe üçlük bir tabloyu algılamak çok daha kolay.
Um, a ten by ten grid or a three by three grid is probably a lot more easy to perceive.
Now, something really important about arrays.
Şimdi diziler hakkında çok önemli bir şey öğrenelim.
We can treat each individual element of the array as a variable.
Dizinin her bir elemanına değişken olarak davranabiliriz.
We saw that earlier when we were assigning the value true to certain Booleans or testing them in uh, conditionals.
Bunu daha önce belirli boolean'lara true değeri atarken veya koşullarda denerken gördük.
But we can't treat entire arrays themselves as variables.
Ama dizilerin kendisine değişken olarak davranamayız.
We cannot, for example, assign one array to another array using the assignment operator.
Mesela atama operatörü kullanarak bir diziyi başka bir diziye atayamayız.
It's not legal C. If we want to, for example, which what we would be doing in, the, in that example would be to copy one array into another.
Bu C kurallarına uymaz. Eğer mesela bu örnekte yaptığımız bir diziyi diğerine kopyalamak olacak.
If we want to do that, we actually need to use a loop to copy over each individual element one at a time.
Bunu yapmak istiyorsak aslında her elemanı bir seferde bir tane kopyalayacak bir döngü kullanmalıyız.
I know it's a little time consuming. So for example, if we had this line of code or these couple lines of code, would this work?
Bunun biraz zaman alacağını biliyorum. Yani mesela bu iki satır kodumuz olsaydı çalışır mıydı?
Well, no, it wouldn't, right? Because we're trying to assign foo to bar.
Şey hayır çalışmazdı değil mi? Çünkü foo'yu bar'a atamaya çalışıyoruz.
That's not gonna work because it's an array, and we just described that that's not legal C.
Bu işe yaramaz çünkü bu bir dizi ve az önce bunun C kurallarına uymadığını söyledik.
Instead, if we want to copy the contents of foo into bar, which is what we're trying to do here, uh, we would need a syntax like this.
Bunun yerine foo'nun içeriğini bar'a atamak istiyorsak ki burada yapmaya çalıştığımız da o, bunun gibi bir söz dizimine ihtiyacımız var.
We have a for loop that goes from j is equal to zero up to five, and we increment j on every iteration of the loop and assign elements like that.
J eşittir sıfırdan beşe kadar giden bir for döngümüz var. Ve j'yi döngünün her bir tekrarında artırıyoruz ve elemanları bu şekilde atıyoruz.
This would result in bar also being one, two, three, four, five, but we have to do it this very slow element by element way instead of by just copying the entire array.
Bu barın da bir, iki, üç, dört, beş olmasıyla sonuçlanacak ama bunu tüm diziyi kopyalamak yerine çok yavaş şekilde eleman eleman yapmak zorundayız.
In other programming languages, more modern ones, you can in fact do just that simple equals syntax, but C, unfortunately, we're not allowed to do that.
Diğer programlama dillerinde daha modern olanlarda basit bir eşittir söz dizimini yapabilirsiniz ama C'de maalesef bunu yapamayız.
Now, there's one other thing I want to mention about arrays that can be a little bit tricky the first time that you work with them.
Şimdi diziler hakkında ilk çalıştığınızda biraz aldatıcı olabilecek bir şeyden daha bahsetmek istiyorum.
We discussed uh, in a video about variable scope that most variables in C, when you call them in functions, are passed by value.
Bir videoda değişken kapsamından bahsetmiştik. C'deki çoğu değişken fonksiyonlarda çağırdığınızda değerle aktarılıyor. Bir şeyi değerle aktarmanın ne olduğunu hatırlıyor musunuz?
Do you remember what it means to pass something by value? It means we're making a copy of the variable that's being passed in.
Aktarılan değişkenin bir kopyasını yaptığımız anlamına geliyor.
The callee function, the function that's receiving the variable, doesn't get the variable itself.
Callee fonksiyonu yani değişkeni alan fonksiyon değişkenin kendisini almaz.
It gets its own local copy of it to work with.
Çalışmak için kendi yerel kopyasını alır.
Arrays, of course, do not follow this rule.
Diziler tabii ki bu kurala uymaz. Aksine buna referansla aktarma deriz.
Rather, we, what we call this is passing by reference. The callee actually does receive the array.
Callee dizinin kendisini alır. Kendi yerel kopyasını almaz ve bunu düşünürseniz akla yatkındır.
It does not receive its own local copy of it. And if you think about it, this kind of makes sense. If arrays are really large, it takes so much time and effort to make a copy of an array of a hundred or a thousand or ten thousand elements that it's not worth it for a function to receive a copy of it, do some work with it, and then just kind of be done with the copy.
Eğer diziler çok büyükse yüz veya bin veya on bin elemanlı bir diziyi kopyalamak çok fazla zaman ve efor gerektirir. Öyle ki fonksiyonun onun bir kopyasını almasına değmez. İşini yaptıktan sonra kopyanın görevi biter. Kalmasına gerek yoktur.
It doesn't need to have it hanging around anymore. Because arrays are so bulky and cumbersome, we just pass them by reference.
Diziler biraz ağır ve hantal olduğundan sadece referansla aktarırız.
We just trust that function to don't, don't break anything.
Fonksiyonun bir şeyi bozmayacağına güveniriz. Böylece aslında dizinin kendisini alır.
Um, so it, it does actually get the array.
Kendi yerel kopyasını almaz.
It doesn't get its own local copy of it.
Yani bu ne anlama gelir?
So what does this mean then when the callee manipulates elements of the array?
Değişkeni alan fonksiyon dizinin elemanlarını değiştirirse ne olur?
What happens? For now, we'll gloss over why exactly this happens, why arrays are passed by reference and everything else is passed by value.
Şimdilik bunun neden olduğuna, neden her şey değerle aktarılırken dizilerin referansla aktarıldığına odaklanacağız.
Uh, but we, I promise you, we will return and give you the answer to this in a later video.
Ama size söz veriyorum, başka bir videoda buna dönüp size yanıt vereceğim.
Here's one more exercise for you before we wrap up things on arrays.
Dizileri toparlamadan önce size bir egzersiz daha.
There's a bunch of code here that's not particularly good style.
Buradaki iyi yazılmamış kod öbeği. Sadece bu uyarıyı yapacağım.
To be, I'll make that caveat.
Burada yorum yok ki bu da oldukça kötü.
There's no comments in here, uh, which is pretty bad form, but it's only because I wanted to be able to fit everything on the screen.
Ama bunun nedeni her şeyin ekrana sığmasını istemem.
At the top, you can see that I have two function declarations for setArray and setInt.
En üstte set array ve set int için iki tane fonksiyon tanımım olduğunu görüyorsunuz.
SetArray apparently takes an array of four integers as its input, and setInt apparently takes a single integer as its input, but both of them don't have an output.
Set array görünüşe göre girdi olarak dört tam sayıdan oluşan bir dizi alıyor. Ve set int görünüşe göre girdi olarak tek bir tam sayı alıyor.
They output the return type of each one is void.
Ama ikisinin de çıktısı yok. Çıktı dönüş tipi ikisinde de void.
In main, we have a couple of lines of code. We declare an integer variable called a and assign it the value ten.
Main'de birkaç satır kodumuz var. A adında bir tam sayı değişkeni tanımlıyoruz ve on değeri atıyoruz.
We declare an array of four integers called b and assign the elements zero, one, two, and three respectively.
B adında dört tam sayılı bir dizi tanımlıyoruz ve elemanları sırasıyla sıfır, bir, iki ve üç değerlerini atıyoruz.
Then we have a call to setInt and a call to setArray.
Sonra setInt ve setArray çağrılarımız var.
The definitions of setArray and setInt are down below at the bottom.
SetArray ve setInt'in tanımları aşağıda, en sonda.
And so again, I ask you the question, what gets printed out here at the end of main?
Ve şimdi soruyu soruyorum. Main'in sonunda ekrana ne yazılır?
There's a printf call. I'm printing out two integers.
Bir yazdırma çağrısı var.
I'm printing out the contents of A and the contents of B square bracket zero.
İki tam sayı yazdırıyorum. A'nın içeriğini ve B köşeli parantez sıfırın içeriğini yazdırıyorum. Videoyu durdurun ve bir dakika düşünün.
Pause the video here and take a minute.
Bu fonksiyonun en sonunda ne yazacağını bulabilir misiniz?
Can you figure out what this function will print at the end? Hopefully, if you recall the distinction between passing by value and passing by reference, this problem wasn't too tricky for you.
Umarım değerle aktarmak ve referansla aktarmak arasındaki farkı hatırlarsanız bu problem sizin için çok aldatıcı olmayacaktır ve bulacağınız yanıt bu olacaktır.
And the answer you found is this. If you're not really sure as to why that's the case, take a, separate, take a second, go back, review what I was just discussing about passing arrays by reference versus passing other variables by value, and hopefully it'll make a little bit more sense.
Eğer neden böyle olduğundan emin değilseniz zaman ayırın, geriye dönüp dizileri referansla aktarmak ve diğer değişkenleri değerle aktarmak konusunda anlattıklarıma bakın ve umarım biraz daha mantıklı gelecektir.
I'm Doug Lloyd, and this is C S fifty.
Ben Doug Lloyd ve bu C S elli.